Evet sevgili öğrenciler, şimdi üslü sayılarda bölme işlemindeyiz. Birinci durum tabanlar eşit ise ortak taban yazılır, üsler çıkarılırdı. İkinci durumda ise üsler eşit olma durumu, üslerin eşit olma durumu. Bu durumda tabanları birbirine bölüyoruz ve ortak üssü sonuca, bölümün sonucuna üs olarak yazıyoruz. X'in a kuvvetini y'nin a kuvvetine böldüğümüzde ortak olan üssü a'yı tepeye yazdık. X'i y'ye bölüyoruz. Örneğimiz neydi? 12'nin 6. kuvvetini 6'nın 6. kuvvetine bölmek için tabanları birbirine bölüyorum. 12'yi 6'ya bölüyoruz. Ve ortak olan 6 kuvvetini de sonuca 2'nin 6. kuvveti olarak yazıyoruz. Şimdi ikinci durum ile ilgili örneklerimizi çözeceğiz. 18 üzeri 6, 6 üzeri 6. Burada yapmam gereken üstler aynı olduğuna göre tabanları birbirine böleceğim. 18'i 6'ya bölüyoruz. Ve ortak olan kuvveti tepeye yazıyoruz. 18'i 6'ya böldüğümüzde 3. 3'ün 6. kuvveti. 4'ün 13. kuvvetini 2'nin 13. kuvvetine böleceğiz. Tabanları bölüyorum. Ortak kuvveti yazıyoruz. 2'nin 13. kuvveti. 15'in eksi 3. kuvvetini 5'in eksi 3. kuvvetine böleceğiz. Tabanları bölüyorum birbirine. Ortak olan kuvveti kuvvete üsse yazıyoruz. 3'ün eksi 3. kuvveti. 14'ün 14. kuvveti 7'nin 14. kuvveti. Bakıyoruz yine üstler aynı. Üstler aynı ise tabanları bölüyorum ve ortak olan kuvveti yazıyoruz. 2 üzeri 14. 9 üzeri eksi 7'yi 3 üzeri eksi 7'ye böleceğiz. Ne yapıyoruz? Yine aynı şey. 9'u 3'e bölüyoruz. Eksi 7 kuvvetini kuvveti yazıyoruz. Ortak kuvveti 9'u 3'e böldük 3. Kuvveti eksi 7. 12'nin 8. kuvvetini 4'ün 4. kuvvetine böleceğiz. Burada ne tabanlar aynı ne de kuvvetler aynı. Burada ne yapacağız? Burada kuvvetleri eşit hale getireceğiz. Çünkü 4 biliyoruz ki 2 üzeri 2'dir. Yani 2 tane 2'nin çarpımıdır. Biz bunu 2 üzeri 2 olarak gösterebiliriz. 12'nin 8. kuvveti 4 yerine 2 üzeri 2 yazdık. Onun da 4. kuvvetini alacağız. Neden? Çünkü 4'ün üzerine 4. kuvvet var. 4'ü yazdık. Kuvvetini ekledik. 12'nin 8. kuvveti 2'nin kuvvetin kuvveti alınırken kuvvetler çarpılır. Daha sonra da 12'yi 2'ye bölüyoruz. 6, 6'nın 8. kuvveti. Bakıyoruz burada. 12'nin 10. kuvveti var. 32'nin 2. kuvveti var. Kuvvetler farklı burada. 32'yi biz nasıl yazacağız? 32 biliyoruz ki 2'nin 5. kuvveti. 5 tane 2'yi yan yana yazdığımızda 32 olur. Bu durumda 12'nin 10. kuvvetini yazıyorum. 32 gördüğümüz yere de 2'nin 5. kuvvetini yazıyoruz. Ve ikinci kuvvetini, şu ikinci kuvvetini ekliyoruz.
12'nin 12. kuvveti. Kuvvetin kuvveti alınırken kuvvetler çarpılırdı. Çarptık 5 kere 2 10. Daha sonra tabanları böldük. 12'yi 2'ye böldüğümüzde 6. Kuvvetini 10 olarak yazdık. 6'nın 9. kuvveti, 8'in 3. kuvveti. Burada ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. 8'i 2'nin 3. kuvveti diye yazarsak eğer, tepesindeki 3 ile çarparsak 2 üzeri 9 olur. Bu durumda 6 üzeri 9, 2 üzeri 9 olur ki üstler aynı hale gelir. Amacımız üstleri aynı hale getirmek. 6'yı 2'ye böleceğiz. Yani tabanları böleceğiz. 6'yı 2'ye böldük. Ortak kuvveti de yazıyoruz. 6'nın 2'ye bölümü 9, 3. Şu 6'yı güzel yazalım. 3'ün 9. kuvveti oldu. Evet, diğer 12'nin 8. kuvvetine baktığımızda ise 81'in 2. kuvveti. 81'i nasıl yazarım çocuğum? 81, 3, yani 4 tane 3'ün yan yana yazılıp çarpılmasıydı. 3 üzeri 4. Peki 12, yukarıdakini aynen yazıyorum. 81 gördüğümüz yere 3 üzeri 4 yazıyorum. Kuvvetini aldığımızda 12'nin 8. kuvveti. Kuvvetin kuvveti alınırken kuvvetler çarpılır. Bakın kuvvetlerin aynı olması durumuna getirdik. Tabanları birbirine bölüyoruz. Ortak olan kuvveti aldığımızda 4'ün 8. kuvveti. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay, basit. Büyük sayıyı küçük sayıya benzetiyorum. Amacımız bu. Ya kuvvetleri eşitleyeceğim ya da üstleri eşitleyeceğiz. Yani tabanları eşitleyeceğiz. Evet. Kolay gelsin çocuklar.